Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda sizden gelen analiz isteklerine cevap vereceğim. Analizini istediğiniz şirketlerin yayınladığı bilançolardan rakamlar alıp Excel tablosuna aktaracak, statik usulde analizini edecek, kendi yaptığım formüllere uygulayacak ve çıkan sonucu size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Her videomun altında katıl düğmesi var. Onun da altında katıl bağlantısı var. Hangisini tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran açılacak. Bu ekrandan çıkacak seçeneklerden herhangi birini tercih ederek kanalıma katkıda ve destekte bulunmuş olabileceksiniz. Dost desteği, subay, özel üye ve diplomatlar şirket analiz talebinde bulunabilecekler. Özel üye ve diplomatlar Instagram adresimden benimle iletişime geçebilecekler. Diğer katıl üyeleri ise Instagram adresimden beni takip edip kendileri için yapacağım özel videoları seyredebilecekler. Kanalımıza yapacağınız destekten dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte büyüyelim, birlikte kazanalım. EUPWR Enerji ile başlıyorum. Ben bu videoyu çektiğimde 30 lira 94 kuruş cari fiyatı var. 660 milyon ödenmiş sermayesi, 7 milyar 583 milyon öz sermayesi var. 1 milyar 253 milyon esas faaliyet karı, 300 milyon dönem karı, 1 milyar 295 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı 0.45 lira 45 kuruş olarak gerçekleşmiş. 7 milyar 478 milyon dönem varlığı var. 2 milyar 562 milyon kısa vadeli borcu var. Toplam borcu 3 milyar 604 milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeme imkanına sahip. Cari verilerine gelince 30 lira 94 kuruş borsada işlem gören fiyatı, 11.49 defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre oldukça yukarıdan fiyatlanıyor. 2.69 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Yatırım yapılacak şirketlerde genelde bu oran 1 ve 1'e yakın olmalı. 68.04 yıl fiyat kar oranı var. 4 milyar 916 milyon net işletme sermayesi var. Bu ve buna benzer verileri ve diğer verileri katıl abonelerine anlatıyorum. Siz de katıl abonesi olursanız bu verilerin ne anlama geldiğini öğrenir, pek çok yatırımcıdan öne geçebilirsiniz. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakanına göre fiyatın 8 lira 83 kuruş olması lazım. Borsadaki fiyat çok yüksek, düşmesi gerekiyor. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanına göre fiyatın 19 lira 48 kuruş olması gerekiyor. Borsadaki fiyat yüksek, düşmesi lazım. Bilançonun olması gereken fiyatına göre 11 lira 49 kuruş olması gerekiyor. Borsadaki fiyat yüksek, düşmesi lazım. Bilançonun hedefi 40 lira 60 kuruş diyor. Niye böyle bir hedef belirledin diye soruyoruz. Diyor ki bizi seven, bizi taşıyan, bize aşık taşıyıcılar var. Hamal yatırımcılar var. Piyasa değeri bölü defter değeri oranından görebilirsin bunu diyor. Onlar oldukça biz bu fiyata çıkma ihtimalimiz var diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 20 lira 10 kuruş diyor.
Hülasa Europower Enerji'nin bilançosu düşmeden yana. Göknur Gıda 21.02 borsada işlem gören fiyatı, 350 milyon ödenmiş sermayesi, 7 milyar 198 milyon öz sermayesi var. 2 milyar 197 milyon esas faaliyet karı, 1 milyar 186 milyon dönem karı var. 1 milyar 747 milyon net esas faaliyet karı. Hisse başına karı 3 lira 39 kuruş olmuş. 8 milyar 315 milyon dönem varlıkları var. 4 milyar 63 milyon kısa vadeli borçları var. Toplam borçları 5 milyar 93 milyon. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödeyebiliyor. Cari verilerine gelince 21.02 borsada işlem gören fiyatı, 20.57 defter değeri fiyatı var. 1.02 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 6.20 fiyat kar oranı var. 4 milyar 252 milyon net işletme sermayesi var. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre 37 lira 28 kuruş fiyatın olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanına göre 45 lira 23 kuruş fiyatın olması lazım. Olması gereken fiyat 20 lira 57 kuruş. Bilançonun hedefi 46 lira 70 kuruş. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 37 lira 44 kuruş. Göknur Gıda'nın bilançosu yükselmeden yana, yatırımcısına para kazandırmayı tercih etmiş. EGEPO, Nasmet Özel Sağlık, EGEPO 5.61 cari fiyatı var. 500 milyon ödenmiş sermayesi. 1 milyar 393 milyon öz sermayesi, 118 milyar eksi esas faaliyet zararı var. 23 milyon dönem karı zararı var. 105 milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı 0.05 kuruş eksi de gerçekleşmiş. 287 milyon dönem varlığı var. 174 milyon kısa vadeli borcu var. 303 milyon toplam borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Cari verilerine gelince 5 lira 61 kuruş borsada işlem gören fiyatı, 2.79 defter değeri fiyatı var. 2.01 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Eksi 118 yıl fiyat kar oranı var. 112 milyon net işletme sermayesi var. Buraları ve diğer bilgileri katıl abonelerine anlatıyorum. Siz de katıl abonesi olursanız bu verileri ne anlama geldiğini öğrenir, pek çok yatırımcıdan öne geçebilirsiniz. İndirgenmiş nakit akımlarından dönem karına bakanına göre fiyatın 4 lira 32 kuruş olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanına göre fiyatın 2 lira 87 kuruş olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı 2 lira 79 kuruş. Hedefi 1 lira 70 kuruş. Bir rasyo yaptık 2 lira 93 kuruş. Hülasa Egepo'nun bilançosu düşmeden yana, yatırımcıya para kazandırmayı istemiyor. İhlas Gazetecilik 1.28 borsada işlem gören fiyatı, 800 milyon ödenmiş sermayesi var. 2 milyar 959 milyon öz sermayesi, 101 milyon esas faaliyet karı zararı var. 114 milyon dönem karı var. 90 milyon net esas faaliyet karı zararı var. Hisse başına karı 0.14 lira olarak gerçekleşmiş. Yani 14 kuruş. 979 milyon dönem varlıkları var. 457 milyon kısa vadeli borçları var. 908 milyon toplam borcu var. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli bütün borçları ödeme imkanına sahip. Cari verilerine gelince 1.28 borsada işlem gören fiyatı, 3 lira 70 kuruş defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre aşağıda fiyatlanıyor. 0.35 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 8.96 yıl fiyat kar oranı var. 521 milyon net işletme sermayesi var. 3.41 indirgenmiş nakit akımlarına göre fiyatının olması lazım. 1.06 indirgenmiş nakit akımlarına esas faaliyet karına bakanına göre fiyatının olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı ise 3.70. Hedef 0.5 çok düşmeden yana. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 2.17. Hülasa. İhlas Gazeteciliğin bilançosu kendi içinde ikiye ayrılmış. Bir grubu yükselmeden yana, bir grubu ise fiyatın düşmesini destekliyor. Ve İhlas grubu diğer grup şirketleri gibi farklı çalışıyor arkadaşlar. Bunlarda bir cemaat bağlılığı var. Bunlar şirketlerin kar ya da zarar etmesinden ziyade faaliyette bulunmasını, ayakta kalmasını prestij meselesi olarak kabul ediyorlar. Genelde bedelli sermaye artırımı yapıyorlar ve hiç kimse de itiraz etmeden gidiyor, bedelli alışverişini yapıyor. Ve borsada da şöyle bir adet var. En son bu İhlas grubu şirketler borsada yükselir. Eğer onlar da yükselmişse borsada düşüş yakında başlayacak anlamına gelir diye bir algı oluşmuş. TGSAS. TGSAS deyince Şerif aklınıza gelmesin. TGSAS Dış Ticaret Şirketi. 15 milyon ödenmiş sermayesi, 226 milyon öz sermayesi var. 171 milyon esas faaliyet karı, 89 milyon dönem karı. 138 milyon net esas faaliyet karı olan şirketin 5 lira 95 kuruş hisse başına karı var. 20 milyar 716 milyon dönem varlığı var. 20 milyar 531 milyon kısa vadeli borcu var. 20 milyar 540 milyon toplam borcu var. Şirket isterse kısa ve uzun vadeli borçlarını ödeyebiliyor. TGSAS dış ticaretin 56.50 borsada işlem gören fiyatı, 15 lira 10 kuruş defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre yüksekte fiyatlanıyor. 3.74 piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. 9.49 yıl fiyat kar oranı. 185 milyon net işletme sermayesi var. Bu ve buna benzer bilgileri katıl abonelerine anlatıyorum. Siz de katıl abonesi olursanız bu ve buna benzer bilgileri elde edebilirsiniz. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanına göre fiyatın 52.45 olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarından esas faaliyet karına bakanına göre fiyatın 72.38 olması lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı 15 lira 10 kuruş. Hedefi 258 lira. Niye 258 lira bir hedef belirledin diye sorduğumda hamal yatırımcımız var 3.74 onu görmedin mi diyor. Bir rasyo yaptık. Rasyoda 99.50. Hülasa TGSAS dış ticaretin bilançosu yükselmeden yana. Fakat yatırım yapmamızı engelleyen bazı verileri de var. Onları da yakından takip ediniz. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim saffola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın ve mümkünse katıl abonesi olun. Allah'a emanet olun. Selam. Ben Sultanoğlu.